Herkese merhabalar. Bugün sizlere G R C iki yüz bir G S M kontrol sisteminden bahsedeceğim. Hmm. Öncelikle G S M kontrol sistemi nedir? Kısaca bir bundan bahsedelim. G S M kontrol cihazı G S M şebekesi üzerinden herhangi bir cep telefonuyla arama yaparak veya S M S komutu göndererek üzerindeki dijital girişi ve röleyi kontrol etmenizi sağlar. Burada neler yapabilirsiniz? Nerelerde kullanılır diyecek olursak, pompa, motor kontrol, aydınlatma sistemi, yani kısacası açıp kapatmak istediğiniz tüm cihazlarınızı, sistemlerinizi bu ürünle kontrolü sağlayabilirsiniz. Cihazın teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, cihazımız on iki volt D C gerilimle çalışmaktadır. İki farklı versiyonu var. Biri bataryalı, diğeri bataryasız. Bu elimde gördüğünüz, incelediğim cihaz dahili bataryalı. Bu batarya elektrik kesildiğinde bizim S M S bildirimi almamızı da sağlıyor aynı zamanda. Cihazımızın kutusu ray tipi. Pano montajına uygun bir kutu. Şu tarafta gördüğünüz gibi bir sim kart girişimiz var. Yani dışarıdan harici bir telefonla falan kontrol edilen sistemlerden değil. Sadece sim kartı takmanız yeterli. Burada bir röle çıkışımız var. Rölenin açıp kapandığını anlamanız için burada rölenin sarı bir ışığı var. Yine bu tarafta kablolu antenimizi bağlayacağımız bir anten konektörümüz var. Şu tarafta on iki voltu verdiğimiz besleme girişi. Burada da bir tane kuru kontak dijital girişimiz var. Yine ön tarafta da yeşil power ledimiz, kırmızı G S M ledimiz ve sistemin çalışmaya hazır olduğunu belirten mavi sistem ledimiz bulunmaktadır. Cihazımızı kullanıma hazır hale getirmek için pin kodu önceden iptal edilmiş olan sim kartımızı şurada görmüş olduğunuz sim kart yuvasına taktık. Daha sonra üç metre kablolu G S M antenimizi anten soketine bağladık ve on iki volt enerjimizi de şu konektörden vererek cihazı çalışmaya başlattık. Yaklaşık bir yirmi otuz saniye sonra görmüş olduğunuz mavi sistem ledimiz yandıktan sonra artık cihazımız kontrol edilmeye hazır hale gelmiş demektir. Cihazımızı iki farklı şekilde kontrol edebiliyoruz. Bunlardan birincisi arama yaparak kontrol etmek. Diğeri ise S M S göndererek kontrol etmek. Arama yaptığınızda cihaz otomatik olarak aramaya yanıt veriyor. Daha sonra şifrenizi ve ilgili kontrol tuşlamasını yaparak üzerindeki röleyi açıp kapatabiliyorsunuz. S M S komutuyla kontrolde de yine aynı şekilde şifrenizi ve yapmak istediğiniz işlemle ilgili parametreyi tuşlayarak kontrol işlemini sağlamış oluyorsunuz.
Sistemimiz şifrelidir. Yani hem arama yaptığınızda hem de S M S gönderdiğinizde mutlaka önce şifreyi girmeniz gerekiyor. Bu şifre size cihazı satın aldığınızda bir iki üç dört olarak gelir. Siz bunu dilerseniz yine farklı bir S M S komutuyla bu şifrenizi değiştirebilirsiniz. Arama ile kontrol işlemiyle alakalı bir örnek uygulama gerçekleştirelim. Önce cihazın içerisindeki telefonu şöyle bir çaldırıyoruz. Arama yaptığımızda birinci çalmadan sonra cihaz otomatik olarak yanıt verdi. Daha sonra önce şifremizi ardından da yıldız bir yaparak röle açma komutumuzu uygulayacağız. Ve rölemiz açılmış olacak. bir, iki, üç, dört ve yıldız bir tuşladık. Gördüğünüz gibi önce buzzer'dan ses geldi ve bu sesi de cihazın içerisindeki mikrofon sayesinde e, arama yaptığınız telefonun ahizesinden duyabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört şöyle kare bir yaptığımızda gördüğünüz gibi bu sefer kesik kesik bip sesi geldi. Yine bu sesi duyarak rölenin kapandığından emin olabilirsiniz. Eğer yirmi saniye içerisinde de herhangi bir işlem yapmazsanız tuşlara basmadan e, arama yaptığınız cihaz e, otomatik olarak görüşmeyi sonlandıracak. Şimdi biraz daha bekliyorum, kapamasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi otomatik, otomatik olarak çağrıyı sonlandırdı. Şimdi de S M S ile röle kontrolü yapmak için bir uygulama gerçekleştirelim. Öncelikle komutumuzun başına bir noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra bir iki üç dört şifremizi giriyoruz. Açma parametremiz on ve daha sonra peşine röle numarasını yazıyoruz ve ünlem işaretiyle komutu tamamlıyoruz. Röle numarası bu cihazda tek röle olduğu için sadece bir yazabiliyoruz. Farklı modellerimizde birden fazla röle çıkışı olan cihazlarda buraya farklı bir sayı yazabilirsiniz. Şimdi bu S M S'i gönderdim. Şimdi rölenin açılmasını bekleyeceğim. Ve daha sonra bana S M S olarak rölenin açıldığına dair yanıt verecek. Gördüğünüz gibi röle açıldı. Şimdi yanıt bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi röle açıldı. Yine aynı şekilde on bir parametresiyle kapama yapalım. Bu sefer on bir ile de kapatma komutumuzu gönderiyoruz.
Evet, röle kapandı ve ardından kapandığına dair yine bilgi S M S'i gelecek. Bataryalı cihazlarımız elektrik kesintisi oluştuğunda S M S bildirimi yapabilmektedirler. Bunun için önceden bir telefon numarası tanımlamamız gerekiyor. En fazla üç adet telefon numarası tanımlayabiliyoruz sisteme. Bunun yine S M S komutları var. Telefon ekleme, telefon silme ve sorgulama komutlarımız var. Ben daha önce kendi telefon numaramı kaydettim. Şimdi bununla ilgili bir S M S e, alarmı yapmak istiyorum elektrik kesintisiyle ilgili. Şimdi bunun için yine noktalı virgül bir iki üç dört diyorum. Elektrik kesintisi alarmı parametremiz on sekiz. on sekizi girdikten sonra buraya tekrar bir, bir ve ünlem yazıyorum. İlk yazmış olduğum şuradaki bir, birinci sıradaki numaraya elektrik kesildiğinde S M S bildirimi yapılacak anlamına geliyor. Tekrar bir yazdığımda da elektrikler geldiğinde de yine birinci sıradaki numaraya S M S bildirimi yapılsın demek oluyor. Buraya bir, iki, üç ve dört yazabiliyorsunuz. bir, iki, üç yazdığında işte birinci sıradaki, ikinci sıradaki ve üçüncü sıradaki numaralara göndermiş oluyorsunuz. dört yazdığınızda ise üç telefon numarasına da sırayla bildirim yapıyor. Özelliği kapatmak içinse sıfır yapıyoruz. Yani ikisine de sıfır yaptığımızda artık bize elektrik kesintisiyle ya da elektrik geldiğinde herhangi bir alarm gelmeyecek. Şimdi ben bu komutu gönderiyorum. Alarmın başladığına dair bana bir bildirim gelecek. Evet, gördüğünüz gibi alarmın başlatıldığına dair bana bir bildirim geldi. Şimdi şuraya telefonu bırakarak cihazın enerjisini kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi elektrik kesintisi mesajı geldi. Tekrar takıyorum. Cihaza enerjiyi verdim.
Evet, elektrik geldi. Mesajımız da gelmiş oldu. Şimdi, şimdi cihazın dijital giriş alarm özelliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, cihazımızın şurada görmüş olduğunuz bir adet dijital girişi bulunmaktadır. Ee, bu kuru kontak bir yapıya sahip. Şurada görmüş olduğunuz basit switch'in iki ucunu gelip doğrudan buraya girdiğinizde kullanıma hazır hale geliyor. Herhangi bir enerji falan vermenize gerek yok bu input'a. Şimdi bu dijital giriş nasıl kullanılıyor? Şöyle, e, buraya bir sinyal geldiğinde, yani örneğin e, bir sulama sistemi yapıyorsunuz. Buradaki röleyi tetikleyerek motorunuzu çalıştırdınız ve deponuza su dolduruyorsunuz. Deponuzun ucundaki şamandıra dolduğunda aktif olacak. Yani şuradaki switch'i aslında şamandıra olarak düşünün. Buradaki switch'e bastığımda ben rölenin kapanmasını, yani sulamanın durmasını istiyorum. Ve aynı zamanda bir S M S bildirimi gelmesini istiyorum. Şimdi bunun için bir programlama yapmamız gerekiyor. <clears throat> Onu da şöyle yapacağız. Yine noktalı virgül bir iki üç dört diyorum. Bu input alarm parametremiz on beş. on beş parametremi girdikten sonra input numarası seçiyorum. Bu cihaz, bu cihazımızda bir adet input olduğu için bir yazıyorum. Yani ben bir numaralı input'u kullanacağım. Hangi röleye çıkış vermek istiyorum? Yine benim bir adet rölem var. Buraya bir yazmak zorundayım. Farklı cihazlarımızda birden fazla röle olduğu için buraya farklı numaralar yazılabiliyor. Ve son olarak röle ile hangi işlemi yapacağız? Yani sinyal geldiğinde röle açılacak mı, kapanacak mı? Şimdi biz en son bir açma işlemi yapmıştık. Yani diyelim ki şu an sulamayı başlattık. Ve su depomuza doluyor. Şamandıra tetik aldığında röleyi kapatmak istiyorum. Kapatmak için de buraya sıfır yazıyorum. Eğer açmak isteseydim bir yazacaktım. Ve son parametremiz de S M S bildirimi. Eğer S M S bildirimi almak istemiyorsam buraya sıfır yazacağım. Ben S M S bildirimi almak istiyorum. O yüzden birinci sıradaki numaraya S M S bildirimi gitsin diyorum. Komutumu gönderiyorum.
Evet, input alarm başladı. Şimdi rölemiz açıkken switch'e bir kere bastığımda bakın röle hemen kapandı. Yani motorumu durdurmuş oldum. Depoda olduğu için. Ve bana giriş bir alarm diye S M S geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi alarmı röleyi açmak için bir daha kuruyorum. Şöyle yapacağım. Noktalı virgül bir, iki, üç, dört noktalı virgül on beş diyeceğim. Birinci röleyi kullanıyorum. Bir, birinci input'u kullanıyorum. Birinci röleyi kullanıyorum. Röleyi bu sefer açmak istiyorum ve birinci sıradaki numaraya S M S gitsin. Tekrar kurdum. Bu sefer röleyi açmak üzerine yapılandırdım komutumu. Tekrar input alarm başladı mesajı geldi. Bu sefer ben switch'e bastığımda gördüğünüz gibi röle açıldı ve bana tekrar giriş bir alarm mesajı gelecek. Gördüğünüz gibi alarm mesajı geldi. Dediğim gibi bu özelliği deponuzun dolduğunda motoru durdurmak için böyle bir otomatik kontrol sağlayabilirsiniz. Veyahut da en basitinden elektrik panonuzun kapağı açıldığında S M S bildirimi almak istiyor olabilirsiniz. O yüzden bu şekilde dijital girişimizi programlayarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak cihazımızın bazı sorgulama komutları mevcut. Bunlardan bahsetmek istiyorum. S M S ile sinyal gücünü, yani G S M şebeke sinyal gücünü sorgulayabiliyoruz. Röle durumunu sorgulayabiliyoruz. Cihazın yazılım ve donanım versiyonlarını sorgulayabiliyoruz. Batarya doluluk oranını sorgulayabiliyoruz ve cihazın yaklaşık bir konum bilgisini sorgulama yapabiliyoruz. Bununla ilgili mesela sinyal seviyesiyle alakalı hemen bir sorgu yapalım. Bunun için yirmi üç parametresini kullanacağız. Şöyle yirmi üç parametresini bir kere gönderiyorum. Şimdi bana cihazın şebeke sinyal kalitesiyle ilgili bir bildirim gelecek.
Evet, sinyal çok iyi dedi. Yani çekim gücü şu an zaten büyük anten kullandığımız için gayet iyi. Burada iyi, normal ve zayıf şeklinde de S M S bildirimleri geliyor eğer şebeke sinyali zayıfsa. Ee, bunun dışında batarya seviyesini sorgulayalım mesela. Bunun için de parametre yirmi yediyi kullanacağız. Bu bize bataryanın doluluk oranını gösterecek. Evet, batarya seviyesi yüzde yüz, yani tam dolu olduğu bilgisini de aldık. Bir de röle durumunu sorgulayalım. Yani röle ile ilgili herhangi bir açma veya kapama işlemi yapmadan rölenin açık mı kapalı mı olduğunu öğrenmek istiyorsak yirmi dört parametresini gönderdiğimizde bize rölenin son konumunu gönderecektir. Şu an rölemiz kapalı. Biz de zaten kapalı bilgisinin gelmesini bekliyoruz. Evet, röle kapalı mesajımız da geldi. Genel olarak cihazın özellikleri bu şekilde. Daha fazla ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.